Şöyle algılıyor müzisyenler. Soldan sağa hep zaman, yatay çizgide tamamıyla matematiksel olarak düşünelim ya da fiziksel olarak da öyle algılıyoruz her şeyi. Soldan sağa zaman, buradan yukarıya doğru da grafikte ya e, intensity olarak algılıyor, ya dinamik e, ya da e, hakikaten yoğunluk ya da range, ses aralığı olarak algılıyor. Dolayısıyla bu durumu böyle düşündüğünüz zaman aslında birisine yani bu çizgiyi çekmek mantıklı. Çünkü o, yani şöyle bir de zamanla müzisyenlikte şöyle bir şey anlıyorsunuz. İki kişi bir yere geldiği zaman uyumlu olmaya çalışıyor. Müzisyenlikte öyle bir şey var. Yani bütün orkestra düşün, yan yana çalıyor. Alışık olduğu şey birlikte çalmaya çalışmak. Dolayısıyla bunu yazdığınız zaman çok iyi biliyorsunuz ki Bach'ın kontrpuanından hiçbir farkı yok bunun gerçekten. Size demin anlatmaya çalıştığım şey oydu. Yani Bach'ın iki kişi birbirine uzaklaşsın sonra yakınlaşsın dediği şeyde iki ayrı insan olduğunu anlayarak ben ya da iki ayrı dil olduğunu anlayarak ama birlikteliklerini değerlendirebileyim istiyorum gibi bir şey. Aynı şeyin sadece o insanları o özgürlük alanını da bırakarak tamamen kendileri istediği gibi yorumlayabilmelerine yardımcı olacak bir şablon gerçekten. Şema.
Peki kafanızdaki müzik bu muydu? Yani
Buna çok yakın bir şeydi ama mesela ben bu kadar dramatik bir şey çalacaklarını beklemiyordum. Çok etkilendim. Son bir dakika. O da işte yine birlikte çalma ihtiyacından. Yani aslında anladığım kadarıyla insanlar bu deneyimden gerçekten sosyal <laughs> yaratıklar. Bir araya gelip yani birlikte güzel bir şey üretmeye çalıştılar. Benim tek yaptığım o çemberleri çizmekti. Çok daha deli bir şey yapabilirlerdi. Yapmadılar. Yani bir arada bir ses çıkartmaya çalıştılar ve bence over dramatik yani son bir dakikası. Ben inanamamıştım. Kayıt esnasında odadaydım.
Ben şey merak ediyorum ya, bu süreçte sizin müzisyenlerle herhangi bir iletişiminiz oldu mu ya da nasıl oluyor o iletişim?
Tabii tabii. E, provalarda hep oradaydım. E, dinliyorum ve müdahale ediyorum tabii.
Yani sadece dinliyor musunuz yoksa ediyorsunuz?
Yani bu aslında bütün bestecilerin yaptığı bir şey. Özellikle bin dokuz, bu yani zannetmeyin ki yeni bir dil bu arada. Ben yani bin dokuz yüz altmışlardan beri bütün bestecilerin aşağı yukarı dünya çapında kullanmaya başladığı bir dil doğaçlamanın müziğin içine girmesi. Sadece çalgan, çalan arkadaşlarımız için daha zor oluyor. Ortak bir dil olmadığı için. Çünkü kendini ifade edebilecek ortamın her zaman olmuyor. Ama benim oldu. Yani dört gün dörder saatlik provam vardı. Ee, yani böyle bir şey var kafamda, şöyle bir şey anlatabildim onu. Yani enstrümanlarını bazen öğretmek gibi oluyor. Basketbol maçı gibi gerçekten.
peki bir şey daha sor.
Açık açık yapıt e, denilen denebilir değil mi?
Denebilir tabii, kesinlikle.
Ya bundan bir on sene sonra, elli sene sonra yine bu notaları alıp başka müzisyenler herhalde bambaşka bir müzik yapacaklar, değil mi?
Tabii inşallah öyle çalacaklar. <laughs> Bütün esprisi o zaten. Evet.
Eee, sosyokültürel eee, ki- kimlikleri de etkili oluyordur herhalde burada.
Oluyor, evet. Mesela burada iki şey, trompetçi ve altocu al-, e, İtalyan. O kadar melodik çalmalarının sebebi o. Kesinlikle çok güzel bir soru. Tebrik ediyorum. Gerçekten öyle. Evet.
Pardon, hiçbir şey söylemeden bunu müzisyen grubunun önüne koysanız Bunun ne kadarını çal- yani yaratabilirler?
Çok büyük ihtimalle yüzde yirmi beş otuzu falan gibi bir şeyi e, aynen burası, burada yazdığı gibi çalarlar. Ben hep öğrencilerime mesela böyle grafik notasyon anlattığımda, bunun ismi grafik notasyon. E, bılıp diye bir çizgi çekiyorum. Cage de öyle yaptı zaten. Bunu nasıl okursunuz diyorum. Aşağı yukarı herkes hemfikir bir şekilde okuyor. Yani sadece zaman yok orada. Zamanı da ben koydum mu besteci oluyorum zaten. beş dakikada çal dedim çünkü kapatan benim. Yani böyle olacak falan diye bir takım şeyler getirmeye başladığım anda, bir takım değişkenleri kontrol etmeye başladığım anda o işin söz sahibi ben oluyorum. O zaman bu doğaçlama olmuyor ki falan diye iyice itiraz eden uyuz öğrencilerim var. <laughs> Onlarla da çıkışta hesaplaşıyoruz. Öyle.
Peki dikey çizgi bitti anlamına mı?
Demek.
Klasik klasik notasyonun yani anladım.
Evet, bu fine çizgisi. Aynen öyle, fine. Ama fine çizgisi, e, ikinci çizgisi daha kalın olur. E, burada tabii bölümler birbirine bağlanıyor olduğu için iki çizgiyle sınırlı bırakıyoruz sadece. Odayı kapatmak gibi bir şey yani, kapı gibi. Ee, sonra ne oldu? Şunu söyleyeyim. Bu dil bende o kadar kolaylık, böyle acayip rahatladım. Sürekli yazıyorum. Yani hiçbir problemim yok şimdi. Ve e, iki bin ondan beri çok rahat bir şekilde kullandığım dil. Bir sürü bir yere davet ediyorlar. Gidip anlatıyorum. Çok da harika oldu o açıdan. Ve daha enteresan bir şey oldu. Ee, ben bunu e, peki ben bunu pop Pop'a benzer bir albüm yaptım. Bilmiyorum. En son Başka diye bir albüm yaptım. Haberiniz var mı bilmiyorum. <laughs> Pop'a benzer, bana pop geliyor. Can Kozlu'nun harika bir lafı vardı. Can Kozlu'yu bildiğinizi düşünüyorum. Ee, Sürprizler albümü yaptığımda ben şarkı albümü, ikinci albüm, o sıkışmışlık içinde ne yapacağımı bilemeden şarkı yazmaya başladığım zaman ee, bana telefon açıp şey demişti. Selen, sana bir kötü bir iyi haberim var dedi. Hangisiyle başlayayım? Ben de dedim ki işte iyi haberle başla. Tamam dedi. İşte iyi haber, ben bu albümü çok beğendim. Kötü haber, ben bu albümü çok beğendim. <laughs> Hiç satmayacak dedi yani, hiçbir şekilde kimse dinlemez bu albüm. Bu İlhan Mimaroğlu'nun lafıymış. Demin böyle alıntısından bir tanesi koydum. Yani Atlantic Records e, İlhan Mimaroğlu'nun albümleri yollarmış. Bunları basmayı düşünüyoruz, ne dersin diye. Beğenirse basmazlarmış. <laughs> Öyle harika bir...
Ama var, bastıkları da var.
<laughs> Ya bu işte bir şey tabii, şehir efsanesi aynı zamanda. Kırmızı Şapka diye bir parça. Ben bunu İtalya'dayken bir dağ başında yaşamıştım. <laughs> Bayağı bildiğiniz ve Türkiye'den kadın bestecilerin ya da kadın müzik yaratıcıların arşivliyordum. O sırada Kadın Besteciler Kütüphanesi'nde. O da Fiuggi diye bir yerde, Roma'ya altmış kilometre. Bildiğiniz on birinci yüzyıldan kalma bir...
Kadın Besteciler diye bir kütüphaneleri mi var?
Evet, İtalyanların. Evet.
<laughs>
<laughs> Harika bir yer. Orada ben böyle etrafım Küba'dan bilmem nereye kadar kadın besteci eseri dolu bir yerde üç ay çalıştım.
Yani supposedly ara vermem gerekiyordu. Beni okul öyle bıraktı. Ben gidip yine çalıştım ama çok da iyi oldu bence.
Türkiye tarafında ne vardı kadın bestecilerde?
E, yetmiş altı kişi buldum, inanmazsınız.
Oo, çok var.
yetmiş altı ve, e, yetmiş altı, yani bir, çok büyük bir kısmı yurt dışında yaşıyor ama yani birebir haberleştiğim program notlarını dahil onların arşivledim orada dosya dosya.
Size çok akraba bir tanesi benim arkadaşım Sıdıka Özdil.
Dolayısıyla şey... Evet, mesela onu ilk bulduk. Yani zaten t-, haberim vardı. Dolayısıyla onu hemen yazıp mesela programladık falan. E, ş-, çünkü onlarla da şöyle tanıştım ben. Çok acayipler. Araya hemen küçük gireceğim. iki bin üçte onlar buldu beni. İşte bir eserinizin, piyano eserinizi çalmak istiyoruz dediler. Şok yani. Acayip iyi çalışıyorlar.
Ne güzel. Evet.
O yüzden de en sonunda bursu da verdiler. Ben de gittim, çok da harika oldu. Orada ama böyle şöyle bir şey tabii. Biliyorsunuz İtalya, biliyorsunuzdur herhalde diye düşünüyorum. Otobüs beklersin gelmez falan yani ya da böyle görürsün orada saat önce adam sıkılır gider falan beklemez. Öyle acayip ve bir yerde ben şöyle bir yerde yaşıyorum. Bir termal bölge. Sadece çok yaşlı insanlar var. Bir de bar var. Bar Francesca hayatımın en sevdiğim yeri. Çok harika şarap var falan işte. Aperitivo saatinde koşa koşa oraya gidiyor. Piyano var falan. Maç falan seyretmeye başlamıştım ben sıkıntıdan yani akşamları. Otelde kalıyorum üç ay böyle. Bayağı zor bir hayattı aslında. Fakat, e, işte orada şimdi işte haftaya mesela Roma'ya gideceğim. Bir ekibim var orada da. Çok harika müzisyenlerle albüm kaydedeceğim. Onlarla konser çalıp duruyoruz. Öyle çok harika şeyler oldu ama, e, duruyorum böyle, yani gördüğüm manzara şöyle bir şey. Oturduğum banktan karşımda başka dağlar var sadece. Çünkü o on birinci yüzyıldan kalma köye gidiyorum her seferinde çalışmaya. Otobüsle böyle. Ve hani en tepesinde bir şey olur ya, kule. Orada çalışıyordum gerçekten. Yani böyle şey gibiydi, masal şey gibi. Oraya kadar gidiyorum böyle, çıkıyorum böyle şey bir yokuşu. Üç ay, e, oradaydı kütüphane. Yani hala orada. Yani her sene buluşuyoruz. otuz dokuz, e, kadın or-, besteci organizasyonundan insan, bir de ben Türkiye'den. Bilgi Üniversitesi'nde umuyorum böyle bir şey yapacağız artık, bir alt şey grup kurup. E, orada oturuyorum, böyle dağlar var sadece karşımda. Yani dağları aşağıda görüyorum. Öyle bir bin beş yüz metre falanlayım her gün. E, ve otobüs bekliyorum ve hiç ses yok tabii. Yani müthiş bir sessizlik var. Böyle işte öyle bir ortamda ben böyle bir parça yazdım. E, ve, e, tabii ki Yaylı Sazlar Kuarteti, çünkü böyle yankılanan bir şeyler vardı kulağımda.
Kırmızı şapka nereden aklınıza geldi o korkunç boşluk içinde?
Kırmızı. <laughs> Sözleri dinleriz şimdi beraber. Çok az da sözü var zaten. Onlar düşün yani burada aynı durum var. Gördüğünüz gibi böyle hani normal bir, ay, normal bir notasyon akıyor. Sonra böyle yine açık yirmi iki saniyesi, yirmi iki saniye falan gibi bir şey var. Sonra arkasından yine kontrollü, yine açık falan. O kadar çabuk ve o kadar güzel bir şekilde yorumladılar ki ben notayı bir yandan geçeceğim sizin için dinlerken. Bir yandan
Kırmızı şapkası vardı, Kırmızı, kırmızı şapkası vardı. Sorsan.
Ee, sonuna geldim. Ben kendi konuşmamım ama tabii ki bütün sorularınızı cevaplarım. Ee, yani en sonunda şöyle olduğunu düşünüyorum. Yani bu çok uzun bir yoldu. Ama bitmiş de değil. Yani ben tabii çok aşırı meraklı bir insan olduğum için keşke sadece müzikle ilgili olsaydı, o sınırlanmış olsaydı bir de üstelik. O yüzden şey, devam edeceğini düşünüyorum. Ee, başka şeyler, sesler arıyorum. Zaten bir elektropop projesi başlattım. Kendime synthesizer'lar aldım, elektronik işlere girdim. Bakalım oralardan <laughs> ne iş çıkacak. Bir, bir dahaki sezona büyük ihtimalle yeni böyle bir solo, elektronik solo bir projem var. Onu hazırlayacağım yazın. Onu çalmaya başlayacağım. O yüzden konserlere geldiğinizde başınıza ne geleceğini bilmeden gelmeyin. Onları hep duyuruyoruz. Çünkü şey, Answers çalıyoruz bazen. Tamamen trio bir albümüm var. Belki biliyorsunuzdur. Jörg'le ve Patrick'le çaldığım. Hiç sözsüz. Gelip böyle şarkı söylememi dinlemeye gelen insanlar söylemeyince bozuluyorlar falan. Bir şarkı söylese falan. Halbuki hepsi birbirinden farklı şeyler, projeler. O yüzden beklerim, çok sevinirim. Bir tanesine gelirsiniz. Ve çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.